Arkadaşlar merhaba. Modüler TYT 3 kitabında testi 24 piramitlerle ilgili, testi 25 koni ile ilgili, test 26 küre ile ilgili ve ben bunların çözümlerini sizin için yaptım. Birinci soruda AB'nin 9, yüksekliğin 7 olduğunu vermiş ve hacmini soruyor. Hacim taban alanı çarpı yükseklik bölü 3'tür. Verilenler yerine konulduğunda doğru cevap B şıkkı. İkinci soruda taban ağırlıkları 3 ve 4 olan dikdörtgenlerden oluşan piramidin yüksekliği 6 olduğuna göre hacmini sormuş. Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Taban alanı 3 çarpı 4. Yükseklik 6 bölü 3'ten doğru cevap 24. Yani D şıkkı. Üçüncü soruda tabanında 6, 8, 10 olan bir dik üçgen var. Yüksekliğinde 10 olduğu görülüyor ve bunun hacmini sormuş. Yine taban alanı çarpı yükseklik bölü 3'ten taban alanı 6 çarpı 8 bölü 2 çarpı yükseklik 10 bölü 3. Doğru cevap 80 santimetre küp. Yani A şıkkı. Dördüncü soruda şimdi AB uzunluğu 10 olduğuna göre EF uzunluğu bunun yarısıdır 5. Yükseklik 12 ve özel üçgen 5, 12, 13'ten doğru cevap E şıkkı. Beşinci soruda piramitleri üçgen gibi düşünüp benzerlikten. Benzerlik oranı x bölü 3x'ten 1 bölü 3. Hacimlerinin oranı 1 bölü 3'ün 3. kuvveti. Yani 1 bölü 27. Bu şu demek. Küçük piramidin hacmi V, büyük piramidin hacmi 27V'dir. Ve soruda V'lik olan yer 3 dakikada doluyorsa 27V'lik olan yer 81 dakikada dolar. Altıncı soruda düzgün altıgen piramidin taban ayrıtı 4, yüksekliği 6. Bunun hacmini sormuş. Altıgenin alanı ile yüksekliği çarpıp 3'e bölüyorum. Altıgen alanı neydi? A kare çarpı kök 3 bölü 4 çarpı 6'yı yükseklikle çarpıp 3'e bölüyorum. Yerine yazdığımda doğru cevap A şıkkı. Şimdi 7. soruda TAB'nin eşkenar üçgen olduğunu söylemiş. Şimdi piramidin yüksekliğini çizdim. AB kenarı 2 kök 3 ve inilen yükseklik tam ağırlık merkezine denk gelecek. Orada taradığım üçgeni oluşturduğumda dik kenarlardan biri kök 3, diğer dik kenar h ve yandaki üçgen 30 60 90'dan yüksekliği 3'tür. Taradığım üçgende Pisagor yapıldığında h kök 6 bulunur ve bunun hacmi taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Yani 12 çarpı 6 kök 6 çarpı kök 6 bölü 3'ten 4 kök 6. Doğru cevap E şıkkı.
8. soruda tabanın bir kenarın 8 olduğunu, yüksekliğin 2 kök 5 olduğunu vermiş ve kare piramidin tüm alanını soruyor. Verilenler yerine yazıldığında taradığım üçgene dikkat edin. Yükseklik 2 kök 5 ve 4 karenin bir kenarının yarısıdır. Pisagor'dan yandaki üçgenin yüksekliği 6 çıkar. Ve tüm alan taban alanı ile yanal alanın toplamıdır. Taban alanı 64, yanal alanda 8 çarpı 6 bölü 2'den 4 tane var. Bunları topladığımda doğru cevap 160. D şıkkı. Bir kare piramidin taban ağırlığı 4 kök 2 ve yan yüzün tabanla yaptığı açı 45 derecedir. Taradığım üçgene dikkat edin. Bir kenarı 4 kök 2 ise 2 kök 2 olacağından taradığım üçgen özül üçgen yani 45 45 90'dır. Yandaki üçgenin yüksekliği 4 olur. Yani C şıkkı. 10. soruda E ile H'yi birleştirdiğimde özül üçgenden 6'dır ve tabii ki bunun iki katı karenin bir kenarı yani 12'dir. Ve piramidin taban alanı 12'nin karesi 144. Doğru cevap B şıkkı. 11'de yine benzerlikten olacak. Küçük piramitle büyük piramidin benzerlik oranı 1 bölü 2. Hacimleri 1 bölü 2'nin 3. kuvveti 1 bölü 8'dir. O yüzden küçük piramidin hacmine V dersem kesik piramidin hacmi 7V'dir. Ve 7V'lik olan yer 42 cm küpse V'lik olan yer 6 cm küptür. 12. soruda birim kareleri dikkatli sayın. Karenin bir kenarı 6 birim ve yandaki üçgenlerin yüksekliği 5 birimdir. Kapalı halde yine taradığım üçgene dikkat edin. 3, 4, 5 üçgeninden yandaki üçgenin yüksekliği 5 olur. Ve bana piramidin hacmini sormuş. Taban alanı yani 36 çarpı yükseklik 4 bölü 3'ten 48 santimetre küptür.